Dostlarım selamlar. Nasılsınız? İyisiniz de umarım. Dostlarım görüşmeyeli kırk gün falan oldu. Ee, zaten geçtiğimiz günlerde video çekmeye tekrardan başlayacağımı söylemiştim. Bir de bugün e, öğlen çocuklarımla uyudum. Uykumu iyi aldım. Bayağı bir iyi aldım hem de. Dedim sabaha kadar oturayım iki üç tane video editleyeyim arkadaşlar. İlk birkaç gün arkadaşlar videolarımız biraz kısa olacak. Yani on dakikayı tamamlayacağım arkadaşlar. Onun sebebi de peş peşe hani videolar gelsin ki kanalımız e, çünkü bir kırk gündür pasif, hani hiçbir video yüklemediğim için etkileşim çok az olacak. E tabi bu da sizin elinizde olacak biraz arkadaşlar. Videoları beğenirseniz e, videolar daha çok öne çıkacak. Haliyle de etkileşim artacak. Bayağı bir zamandır Warrior teslimat çarı yaptım kendime arkadaşlar, Kara Papaklı isminde. Çok keyif alıyorum nedense. Hani Warrior'dan aşırı keyif aldım. Yani onun da sebebi herhalde e, hep pazar yapıyorum. Pazar e, hep Rogue ile pazar yapıyorum daha doğrusu. Şimdi hep gelen itemler fix olduğu için, hani görünümler hep fix olduğu için e, insan biraz hani görüntü değişikliği istiyor. O yüzden Warrior bana böyle bir ilaç gibi geldi. Hani sürekli değişik değişik itemler takıyorum, ne bileyim kalkanlar takıyorsun vesaire, çok tatlı duruyor. Yani şu an e, emin olun aldığım keyfin haddi hesabı yok yani yaptığım pazarın. Umarım siz de e, yeni video serimizde siz de çok keyif alacaksınız. Hani beklenmedik bir şekilde bayramda çok ciddi bir satışlar yaptık. Hani ben bu kadarını beklemiyordum. Doğruya doğru ben bu kadarını beklemiyordum. Yani şu an piyasa biraz sakinliği var. Haliyle millet bayramda tatili var vesaire. Ama biz tekrardan işimizin başındayız. Şimdi kırk gündür görüşemiyoruz arkadaşlar. Ne yaptık, ne ettik? Ee, pazar sayımı arttırdım arkadaşlar. Orta pazarımı arttırdım. on beş tane oldu. Bir tanesi de taşçının orada taş satıyor arkadaşlar. Normalde şu benim üç tane e, çarım da e, klanda. Ama şimdi benim klanım X klanı olduğu için X klanına çevirdim daha doğrusu. Benimle alışveriş yapan arkadaşlar klanı alıyorum ben. X P kasıyorlar. Şu an server'ın en yüksek X bonusu bize ait. Yani diyeceklerim bu kadar. Herhangi bir değişikliğimiz yok. Oyunu bırakmadık. Aynı şekilde devam ediyoruz dostlarım. Küçük büyük demeden her türlü itemi alıp satıyoruz. Orta pazarımız zaten çok çok güzel, hareketli. Yani gelen insanı boş çevirmediğimiz için e, güzel oluyor. Şimdi ben size dop dolu bir videoyla baş başa bırakayım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Dostlar şimdi pazarımızı yenileyeceğiz. Ee, biliyorsunuz uzaktan bağlantı çalışmadığı için mecburen gösteremiyorum size. Şöyle yeni aldığımız takıları ve ıvır zıvırları pazara atacağız. Ee, üstümüzde durmasının hiçbir manası yok. Şöyle aktarayım, bir pazarımı kurayım. Artık bir şey alıp sattıkça kayda giderim ben tekrardan. Dostlar selamlar. Şimdi e, bir tane Moonlight yedi alıyorum. Ee, şöyle adaşıma bir trade atayım. Şöyle bir teslim alayım. Mehmet ben de trade. Dostlar hemen geldim. Telefondaydım diye kayda giremedim. Ee, şimdi bunu aldık arkadaşlar. Ee, hızlı giden item. Ee, sattığımız zaman en baba ne kadar karımız olur bizim? En fazla bir buçuk G B karımız olur. Onları da şu yedi dokuz tane arasında koyabiliriz. Arka elit kısma koymaya gerek yok. Hayırlı olsun. Dostlar şimdi e, bir tane kokumuz çekildi. Onu teslim etmeye geldik. E, teslimat nickimiz neymiş? Tool. Şöyle hızlıca trade'ini atayım. Zaten son bir tane kalmıştı. Tool nerede buldum. E, şimdi trade'i kabul etsinler. Hemen geliyorum. Evet, kod gelecek galiba arkadaşlar. Tamam, kodunu girdi. Şöyle teslim ediyorum. Hızlıca itemimiz değeri on bir buçuk on iki G B bandında arkadaşlar. yetmiş beş M kârhanemize yazalım. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın inşallah.
Dostlar ben gerçekten video çekmeyi unutmuşum. İtem sata sata ala ala. Mesela on beş dakika önce ben legi sattım. Acaba kaydını aldım <laughs> almadım mı? İnanın hatırlamıyorum. Hani artık alışmışız ya e, kayıt almamaya. Hiç kayıt almıyorum resmen. Kaç tane satış yaptım? İnşallah kayıtlarını almışımdır. Şu an klasörde bakacağım hatta. Almış mıyım? İnanın bilmiyorum. Bakıyorum. Evet, en son Kok'un kaydı var elimde. Sağlık olsun. Ama e, tabii el alışacak ister istemez. Şimdi arkadaş gelsin arkadaşlar. E, full bir char alacağız şimdi. Hatta geldi. İşte dokuz Eagle'ı var, e, dokuz shell seti vesaire. İşte full takısı var vesaire. Komple char'ını alacağız dostlarım. Dostlar şöyle ilk turu alıyorum. E, dokuz shell set, dokuz Eagle Eye, Judy, Dual Legi, Dual Legi, işte M S var, B D N'si vesaire var arkadaşlar. Komple bir alalım. Şimdi shell set, e, Dual Legi dedim. Dual M, B D N, Judy. Aynen doğrudur. beş, altı, sekiz, on, on iki parça. Tamam, doğrudur arkadaşlar. Böyle yaparsak tamam. Şöyle dokuz shell set, Eagle Eye, Dual Legi, Judy B D N ve M S'i var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, inşallah en kısa zamanda satarız. Zaten bende bunlar var şu an. Sadece şu ikisini ilan atacağım. Diğerlerini ilan atmayacağım. Dostlar tekrardan O bire geldik. Ee, Elf beltimiz çekildi. Bakayım teslimat linkimiz gelmiş mi? Abi hava çok sıcak ya. Klima olduğu halde böyle bir daraldım ister istemez. Ee, şimdi son bir tane elf beltimiz vardı arkadaşlar. Hemen hızlıca teslim edelim. İtemimizin de dokuz, dokuz buçuk G B diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi trade'imizi kabul etsinler. Hemen geliyorum. Trade'imizi kabul ettiler. Şöyle teslim ediyorum. Bu da altmış M bir karımız oldu. Ama arkadaşımız aynı görsün. Şimdi trade'i kabul etsinler. Ee, birazdan hatta hiç çıkmayayım ya bakayım. Ee, bizim e, yan klandaki arkadaşları klana alacağım. O ikide X P kasıyorlar biliyorsunuz, şu an en yüksek X P bonusu veren klan benimki. Onları alacağım. Ee, üç tane de yer açacağım. Onlar geldiği zaman alacağım. Çünkü o ikide şu an benimkiler kastığı için bizim arkadaşlar. Şimdiden bölünmesin. Onlar gelsin bir klanı alayım. Artık bir şey alıp sattıkça kayda gidelim. Dostlar şimdi e, Erkan hocamızdan toplu itemler alacağım. Mage itemleri. Yani dursun dedim. Çeşit olması adına. Bir de F R takı setim bitmişti. E, şöyle kendisinden L R takı set alacağım. F R takı set değil de L R takı set alacağım. Staff'ını alacağım. İşte kristal seti falan var arkadaşlar. Bunlar da koleksiyon bankasına gidecek. E, bu değişik şeyler ne üstünde diye. <laughs> Koleksiyon bankasına gidecek arkadaşlar. İşte C S'si falan var dostlarım. Şimdi komple bir itemleri alayım. Hemen geliyorum. Dostlar şimdi e, teslim aldım. E, şöyle Dual Imirev'imiz var, Dual L K P, işte Epili Bölü var arkadaşlar. Yani Mage takısı. sekiz falan aldık arkadaşlar. Biraz ağır gidecek ama olsun, alalım. Böyle kristal takımımız var, bir de C S'miz var. Bir de F P D'de yirmi beş şimdi kol pazara koyacak. Ben ondan çekeceğim. Teslim aldığım zaman tekrardan kayda girerim. Dostlar şimdi F P D'de yirmi beşimiz de geldi. Kol pazardan çektim dediğim gibi. Hayırlı uğurlu olsun. E, bunları şimdi ilanı atacağım. İnşallah en kısa zamanda da satarız. Hayırlı olsun.
Dostlar şimdi bir tane de Pontus Belt artı iki çektim. E, gayet makul fiyata geldi. Yani e, onu şey yapacağım arkadaşlar. Direkt orta pazara atacağım. Satılsın. E, şimdi teslim etsinler dostlarım. Hemen kayda giriyorum. Dostlar geldi. Şöyle Pontus Belt artı ikimizi alalım. Dediğim gibi orta pazara atacağım. Rahat da gider. Zaten takılabilecek en iyi jamadarlı kemer bu olduğu için çabuk gidecektir. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar bir tane de Glass Belt artı üç alıyorum. on buçuk G B. Satışı on bir buçuk G B oluyor arkadaşlar bunun. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, şimdi bunu da depoya atayım. İlanı atarım. Şu an küçük orta pazarlarımı toparlıyorum. Toparlayayım, artık bir şey alıp sattıkça kayda giderim. Dostlar bir tane Moonlight'ımızı çektiler. Ee, şimdi onun teslimatını yapacağız. Ee, teslimat linkimiz bakayım gelmiş mi? Şimdi onun teslimatını yapacağız. İtemimizin değeri otuz iki buçuk G B arkadaşlar. Moonlight nerede? Tamam. Ucuz itemlerin sayfasında. Şimdi teslimat linkimiz gelsin. Hemen kayda giriyorum. Dostlar şimdi beş dakika kahve yaptım geldim. Şöyle hemen hızlıca teslim ediyorum. Kerhanemize iki G B ekleyelim arkadaşlar. Alan arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Şimdi o ikiye tekrardan geçeyim. Ee, ben küçük pazarlığı kurmaya devam edeyim. Dostlar şimdi full dizli bir çar alacağım. Ee, arkadaş videoda görünmek istemiyor. Ee, inşallah sansürleyebilirim. Sansürleyemezsem de e, şey yaparım. Teslim aldıktan sonra envanterde gösteririm. Şimdi arkadaşımız gelsin bir trade atsın. Hemen kayda giriyorum. Tamam, doğrudur arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi yeni itemlerimiz hayırlı olsun. Bunları birazdan ilanı atacağım. Artık sattığım zaman kaç aldık, kaça sattık dile getiririm. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Dostlar şimdi bir satışımız oldu hemen ardından. Lupus Hammer sekizimiz satıldı arkadaşlar. Ee, bu bayağıdır benim elimde bekliyor. Yani yaklaşık herhalde bir aydır elimde dostlarım. Yani burada int press dizaynlar pek böyle elite kaymıyor demek ki, onu anladım. Ee, şöyle teslim ediyorum arkadaşlar. İtemimizin değeri otuz G B. Bizim buradan yani ettiğim kârın bir anlamı kalmadı. iki G B kâr ettim ama çok uzun süre bekledi elimde. Canımız sağ olsun. Allah arkadaşımız aynı gördü inşallah. Kesesine bereket. Dostlar birkaç saat önce hatırlıyorsunuz on buçuk G B Osman abiden şey almıştım. E, Glass Belt almıştım. E, şimdi onu çekti arkadaşlar. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. bir G B karımız oldu arkadaşlar. Şimdi o bire gidelim. Bir teslimat sırasında tekrardan kayda gireceğim. Dostlar hemen şöyle teslim ediyorum. E, zaten birkaç saat önce almıştık. Tertemiz bir G B karımız oldu. Şimdi o ikiye gidelim. E, yeni aldığım itemleri pazara döşeyim ben bir. Dostlar şimdi iki tane itemimiz birden çekildi. Ee, şimdi dostlar e, bende Safa'nın küpeleri vardı. E, onları sattım. Bayağı da bende bekliyor. Bir tane de sosumuz çekildi arkadaşlar. Şimdi onun teslimatını yapacağız. E, küpeden sadece komisyon alacağız arkadaşlar. E, yani bizim değil ama belki bizim itemimiz. Şimdi trade'i kabul etsinler. Hemen kayda giriyorum. Dostlar şöyle teslim ediyorum. Sosun değeri dört yüz on M. Buradan otuz M karımız oldu. Presteynikler dediğim gibi bizim değil. E, biz sadece komisyon üzerine e, alacağız arkadaşlar. Elden bir komisyonumuz olacak. Onu da kârhanemize yazalım. Şimdi o ikiye gidelim. E, o ikide ben bir e, yeni bir tane sos ekleyeyim ilana. Hayırlı olsun.
Dostlar şimdi de artı üç V D N'miz şekilde onun teslimatını sağlayacağız. İtemimizin değeri dört buçuk G B arkadaşlar. Şöyle alalım. Trade neredeymiş? Burada. Şimdi trade'i kabul etsin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Dostlar şöyle veriyorum. Kendimize de elli M kar yazalım. Ana arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Kesesine bereket. Dostlar şimdi o bire geldik. Ee, biliyorsunuz birkaç saat önce bir full char bozarken Elfpert almıştık arkadaşlar. Ayırmıştım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaş geldi çekti ilandan. Ee, itemimizin değerini biliyorsunuz dokuz buçuk G B arkadaşlar. Şimdi gelsin hemen kayda giriyorum. Yani trade'imiz gelsin hemen kayda gireceğim. Trade'imiz geldi arkadaşlar. Şöyle teslim ediyorum. Ee, arkadaşım aldığı için buradan sadece bizim kırk M karımız oldu. Hayrını görsün, güle güle kullansın. Dostlar şimdi kızımla biraz uyuyakalmışım. Öğle vakti arkadaşlar aldığımız ramamı çekmişler. Onun dışında ne çekmişler? dört parça shell'li Vario Shell setimi çekmişler arkadaşlar. Ee, haricinde rock çekmişler. Bir de şuradan ramamızı alalım. Şimdi bir o bire gidelim. Geliyorum hemen. Dostlar şimdi sırasıyla e, itemlerimizi bir teslim edelim. Şimdi e, dur yanlış yapıyorum. Şöyle mi oluyor bakayım. Aynen on burada, on yedi burada, tamam. Şimdi dostlar e, bakayım teslimat nicklerimiz gelmiş mi? Gelmemiş. Nicklerimiz gelsin, kayda gireceğim şimdi. Dostlar şimdi öncelikle rocklarımızı verelim. Temizin değeri arkadaşlar sekiz yüz yirmi. Şöyle dual rock'u teslim ediyorum arkadaşlar. altmış M kârhanemize yazalım. Şimdi sırasıyla nickler geliyor arkadaşlar. Nicklerimiz gelsin. Hemen tekrardan kayda gireyim. Şimdi RAW'umuz da geldi arkadaşlar. Teslimat nickimiz. Şöyle teslim ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, RAW'umu kaça sattık? Hemen söyleyeyim size. İtemimizin değeri yüz dokuz G B arkadaşlar. Bizim buradan beş G B karımız oldu. Son olarak shell'imizi de verelim. dört parça shell'i şöyle teslim ediyorum. dört parça artı dokuz arkadaşlar. Hemen itemimizin değerini söyleyeyim size arkadaşlar. İtemimizin değeri de on altı G B. Buradan da bizim bir G B karımız oldu. Alan arkadaşlarımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Dostlar şimdi böyle küçük pazar itemleri alacağım. İşte dokuz L X artı üç E P, artı iki L K P, işte Mage'de yirmi beş gibi ürünü alacağım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bir trade attım. Bir de buna P M atmam lazım. Bu on şart arıyor. Rogien'in yok ama e, Rolleg'im var ya. Şöyle bir trade atayım arkadaşlar. İtemleri ben komple alayım. Hemen geliyorum dostlar. Dostlar şöyle aldık itemlerimizi, dedim küçük pazar itemleri, şunu sadece pazara atmayacağız dostlarım. Bunları artık sattığım zaman zaten dediğim gibi uzaktan bağlantıda mail kısmını gizleyemediğim için gösteremiyorum küçük pazarlarda ama Allah'a şükür küçük pazarımız çok hareketli. Çünkü çarını dizdim arkadaşlar, bütün herkes şey yapıyor artık, farmını atıyor, işte C Z'de farmını atıyor, Esnaf'ta farmını atıyor vesaire. İşte U T C'ye giriyor. E, düşen itemlerin tamamını biz alıyoruz arkadaşlar. Böylelikle e, benden çar dizen arkadaşlarımın hiçbiri şey yapmıyor. Hani uğraşmıyor e, sağda solda item satmakla. Direkt bana getiriyorlar. O yüzden bilgisayar sayımı, küçük pazar sayımı on beşe çıkardım. Bir tanesi de taşçıda. E, durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Dostlar şimdi dışarıdaydım. İki ilanımız birden çekildi. Şimdi onların teslimatını sağlayacağız. Ee, bir tane karakterimiz satılmış. Bakıyorum hemen karakterin ismi neymiş? Buldum. Şimdi ikisini de birden teslimatını sağlayacağız. Bir tane de rolümüz çekilmiş. Bu Legi. Karakterin ismi neymiş? Hemen Excel'den bakıyorum dostlar. Tamam, buldum. Buldum. Tamam. Ee, teslimat çarımız burada arkadaşlar. Hemen hızlıca teslimatını yapalım. Bu arada baga soktu. Aferin. İnşallah baga girmemiştir. Tekrardan bir trade atayım. Dostlar trade'imizi kabul ettiler. Şöyle çarımızı teslim ediyorum. Çok güzel bir çarımız. iki buçuk milyon N P'li full açık. Ee, çarımızın değeri arkadaşlar hemen kontrol ediyorum. Bir saniye. Çarımızın değeri arkadaşlar yirmi yedi G B. Buradan bizim dört G B karımız oldu. Ee, rolün fiyatı da zaten beş buçuk G B. Oradan da elli M karımız oldu. Alan arkadaşımız aynı görsün, güle güle kullansın. Heh. İtem upgrade'imiz var arkadaşlar. Ee, Muhammed arkadaşımıza Azaga yedi vereceğiz. Kendisinden Winforce'unu alacağız. Üstüne G B alacağız arkadaşlar. Şöyle Azaga'ya bir tane alayım. Şimdi gelsin. Hemen kayda gidiyorum. Dostlar Muhammed arkadaşımız geldi. Şöyle Azagai'sini veriyorum. Bir tane yedi Winforce alıyorum. Bir de dokuz çitin göğüslük. Üstüne de G B alacağım. Daha sonrasında vereceğim. Şimdi an itibariyle arkadaşlar e, itemimizin değeri on üç buçuk G B Azagai'nin. Aynı itibariyle kendimize yirmi beş M kar yazalım. Bunları sattığımızda da toplamda yetmiş beş M bir karımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun. E, kesesen bereket. Dostlar şimdi bir job değişikliğimiz olacak. Int Priest'i e, şeye çevireceğiz. Warrior'a çeviriyoruz. Şimdi dostlar e, şöyle Rua yedi, işte Platnik artı iki falan böyle Int Priest sistemleri alıyorum. Şimdi komple bir trade'imiz bitsin. Hemen geliyorum dostlar. Şimdi Emir'e dostlar şöyle e, artı üç takı set, on X Raptor, şöyle shell veriyorum. Emir sende zaten burası. Şöyle tekrardan trade atayım arkadaşlar. Şöyle, şöyle aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun iki taraf için de. Şimdi Emir'e e, vereceğim var. Hemen geliyorum. Dostlar şimdi takasımız bitti demin. Arkadaşlar itemlerimizi aldık. Ben arkadaşa ne verdim ya? Heh. Tamam. Şimdi hemen hesaplayayım arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda elli dört G B'lik item verdik arkadaşlar. Ee, siz de gördüğünüz X-Raptor, işte Shelly, takıları vesaire. beş G B kerhanemize yazalım. Bu itemleri sattığımız zaman neredeyse hiçbir şey kalmayacak. Yani desem ki bir G B kalacak anca kalacak. Yani çünkü selden aldım itemleri. Dostlar şimdi e, son olarak abiye şöyle yedi buklu set veriyorum. No rep set, ayaklı shell. Şöyle dual mino artı üç veriyorum. Bir de benden Rogi'ye F P, kafa ve bot istedi. Tamamdır. Şöyle verdik arkadaşlar. Şimdi abiye verdiğimiz itemler de arkadaşlar toplamda kırk üç G B. Bizim buradan üç G B karımız oldu. Hayrını görsün, güle güle kullansın. Dostlar şimdi üç ilanımız birden çekildi. Akşamüstü hatırlıyorsunuz bir job değişikliğinde Godless gelmişti, Glass gelmişti. Bir de benim ilanda vardı zaten. No Rep Rua'yı çekmişler arkadaşlar. Şimdi itemlerimizin toplam değerini hemen söyleyeyim size dostlarım. yedi buçuk, on üç buçuk. Bir de şey vardı değil mi? Glass vardı. İtemlerimizin toplam değeri otuz iki buçuk G B arkadaşlar. Buradan bizim, bunlardan bizim toplamda bir nokta iki G B karımız oldu arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz bunlardan bir şey kalmayacak demiştim. Alan arkadaşlarımız aynı görsün, güle güle kullansın.
Dostlarım videomuz buraya kadardı. Ee, videonun başında söylediğim gibi videoyu kısa kesecektim etkileşim için. Yarın e, tekrardan bir bölüm paylaşacağım. E, eski bölümlerde söylediğim gibi arkadaşlar benimle iletişime geçmek istiyorsanız açıklamada WhatsApp linkime kadar hepsi mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.